Wow. Baba şarkı yaptı, ülkeyi sağladı.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam baba.
Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz bu pis balkona spor salonu kuruyoruz. Öncesinde bu balkonu temizleyerek işimize başlayalım. Burada kullanmadığımız eşyalar var. Önce bunları taşıyorum.
Oynama onunla, oyuncaq deyil.
Foşur foşur köpükledim.
Temizliği yaptıktan sonra bench ve dumbbell'lara bakmak için Decathlon'a gidiyorum.
Hızım yüz seksen, yakalayamazsın.
Decathlon'a geldikten sonra dumbbell'ların bölümüne gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi fiyatları bu şekilde. Decathlon'da düz bar ve Z barın fiyatları bu şekilde. Dumbbell barların fiyatı da bu şekilde. Buradaki benchlere baktıktan sonra da buradan gidiyorum çünkü istediğim şekilde bir bench bulamadım. Evet, ne alacaksam internetten almaya karar verdim, o yüzden eve gidiyorum. Eve geldikten sonra küçük bir araştırmayla bunu buldum. Bu bench gerçekten çok daha iyi. Dediğim gibi Z barı koyabileceğim bir bölme de bulunuyor üzerinde. Fiyatı da Decathlon'daki en uygun bu bench de neredeyse aynı fiyatta. Ağırlık olarak da toplam yüz kilo olan bu ağırlık setini sipariş verdim. İçerisinde Z bar, düz bar, iki tane de dumbbell barı bulunuyor. Bakalım nasıl şeyler gelecek. Evet, videoyu çekerken araya bazı problemler girdi. Ben bunun kutu açılışını çekmiştim ama video silinmiş, o yüzden tekrardan yeniden açıyormuş gibi size gösteriyorum. İçinden bu şekilde iki anahtar ve vidaları çıkıyor. Gördüğünüz gibi diğer parçalar da bu şekilde. İçinden kurulum kılavuzu da çıkıyor. Buna bakarak çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz.
Yok ya.
Kurması zaten aşırı kolay. Her parçasında iki tane vida bulunuyor. İlk başta ayak kısmını takarak başlarsanız size destek olur bu şekilde.
Bak götüme. Bak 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 iyi bak.
Yan kısımları tek başıma takarken bayağı zorlandım. O yüzden iki kişi olursanız bayağı kolay olur. Bu parçada bacak çalışmak için önce nasıl takılacağını anlamaya çalışıyorum. Sonrasında da taktığım tüm vidaları teker teker sıkıyorum.
Bacak çalışmak için gönderdikleri demir ve süngerleri de tek tek takıyorum. Bench'te sırt dayama bölgesinde üç tane kademe var. Birinci kademe gördüğünüz gibi yatar pozisyonda. En yüksek seviyesi de benim şu anda taktığım şekilde, bir de bunun orta seviyesi var. İnternetten almış olduğum yüz kilo dumbbell halter setim de geldi. Şunlar on kilo, şunlar beş kilo, şunlar da iki buçuk kilo. İçinden bir Z bar, bir düz bar, iki tane de dumbbell barı çıkıyor. Önce iki buçuk kilo olan ağırlıkları açıyorum. Bundan toplamda dört tane var. Kalitesi nasıl diye soracak olursanız orta seviye diyebilirim. Ama iki buçukların dört tane olması beni üzdü. En az bir beş altı tane olsaydı iyi olacaktı. Gördüğünüz gibi beş kiloluk ağırlıklardan toplam altı tane var. Görmüş olduğunuz gibi yine altı tane on kiloluk ağırlığımız bulunuyor. Toplamda iki buçukluklardan dört tane, beşliklerden altı tane, onluklardan da altı tane bulunuyor. Topladığımız zaman yüz kilo ediyor.
Allah canını almasın, şuna bak hele şuna.
Bakalım bir nasıl olmuş?
Şeytan görsün yüzünü ya.
Bence gayet güzel şu anda. Evet, şimdi totale vuracak olursak Decathlon'dan alsaydım ne kadar tutardı? Kendim internetten bu şekilde aldığımda ne kadar tuttu kısmına gelelim.
Tamam kardeşim.
Şimdi benim gitmiş olduğum Decathlon'da istediğim bench yoktu. Benim istediğim bench bu şekilde bar konulabilecek bir bölmesi olan bench'ti. Videonun bu kısmını çekerken Decathlon'un internet sayfasında böyle bir bench buldum. Ama benim gittiğim Decathlon'da bu bench yoktu. Decathlon'daki bench altı bin beş yüz iken benim aldığım bench iki bin altı yüz civarında falandı. Tabi ekstra olarak benim aldığım bench'te bir de bacak çalışma bölgesi bulunuyor. Decathlon'dakinde gördüğüm kadarıyla böyle bir şey yok. Tabi onun da kendine göre avantajları, dezavantajları vardır ama ben şu anda aldığım bench'ten memnunum yani. Bir problem yaşamıyorum. Çok sıcak ya.
Abi sıcaktır.
Güneşte video çekelim dedim, çok sıcak olmaya başladı. Klimayı açsam çok ses gelecek. Neyse, devam ediyorum. Dediğim gibi arada dört bin lira gibi bir fark var. Siz hangisini tercih edersiniz bilmiyorum. Şimdi açalım ya. Ağırlık plakaları olarak da bildiğiniz gibi yüz kilo bir setim var. Hatta kendi önceden bulunan e, ağırlıklarımla beraber yüz yirmi kilo ediyordu galiba, doğru hatırlıyorsam. Benim için gayet ideal. Tabii ki Decathlon'daki ağırlık plakaları daha hoş duruyor, dökme demir oldukları için. Aradaki fiyat farkı çok olmasa onları almak isterdim. Ama on kiloluk dökme demir plakası Decathlon'da bin beş yüz lira diye hatırlıyorum. Aynı seti dökme demir plakalarla kursam altı tane on kiloluk plaka almam gerekir. Bu sefer de on kiloluk plakaların bile fiyatı dokuz bin lira gibi bir fiyat yapar bana. Diğerlerini de hesaplarsak, şurada hesaplamıştım.
Yani dökme demir plakalardan yüz kilo almaya çalışırsam on beş bin lira gibi bir fiyat yapıyor bana. Ben memnunum, siz nasıl tercih edersiniz bilmiyorum ama bu kadar fiyat farkı bence çok. Yani totalde seti Decathlon'dan dizmiş olsam yirmi bir bin beş yüz yirmi iki bin lira civarında bir tutar tutacaktı. İnternetten birebir benzerini yedi bin lira gibi bir fiyata kapatmış oldum. Bu yedi bin lirayı spor salonlarıyla kıyaslayacak olursak aylık iki bin üç bin lira civarında spor salonu ücretleri bulunuyor. Toplamda hadi diyelim uzun vadeli üyelik aldın, altı ay boyunca falan maksimum alabilirsin. Benim bildiğim kadarıyla. Kesin aranızdan bunları soracak olan vardır. Kışın ne yapacaksın diye balkona kurdum sonuçta spor salonunu. Çok üşürsem termal giyecekler falan giyip öyle spor yapmaya çalışabilirim. Bilmiyorum ne kadar faydalı veya ne kadar bana etkisi olur. Ama olmadı maksimum zaten kış ayları çok uzun sürmüyor. iki aylığına spor salonuna gidip o şekilde arayı kapatabilirim. Hedeflerime gelecek olursak da şimdi öncelikle benim boyum bir yetmiş beş bir yetmiş altı civarında. İstediğim kilo da seksen beş. Bu kiloya sporla çıkmak istiyorum. Şu anki kilomu soracak olursanız altmış sekiz altmış dokuz yetmiş civarında değişiyor. Kilo almakla alakalı da iki ay öncesine kadar ben altmış iki altmış üç civarında değişiyordum. iki ayda neredeyse bir altı yedi kilo aldım. Daha bunu vücuduma tam olarak oturtmam gerekiyor. Daha yolun başındayım zaten, bunu biliyorum. Ondan öncesinde daha da kötüydü. Bir yıl öncesine kadar elli beş falandı. Ee, bu süreci gitgide daha profesyonel bir şekilde kendi deneyimlerimle öğrenip nasıl kilo alabileceğimi öğrendim aslında. Kısaca öyle söyleyeyim. İnternette yazan her şey size uygun olmayabiliyor. Bazı kısa taktikler var. Bunları uyguladığınız zaman güzel kilolar alabiliyorsunuz. Ben şu ara bileğimde bir problem var. Bileğimden kaynaklı spor yapamıyorum. Eğer bu konuyla alakalı merak ettikleriniz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ben de bununla alakalı bir video çekerim. Yani kısaca özete gelecek olursak benim için gayet başlangıç, orta seviye bir sistem kurduğumu düşünüyorum. Zaten her şey spor aletleri değil. Şınav çekerek bile çok güzel vücuda sahip olan arkadaşlarım var gerçekten. Hani bu sizin tamamen ne istediğinizle bağlı veya durumunuz, imkanınız, zamanınız, her şey çok değişken yani. E, paranız vardır, spor salonuna gidecek vaktiniz yoktur. Vaktiniz vardır, spor salonuna gidecek paranız yoktur. Ondan dolayı herkesin kendine göre bir durumu oluyor. Siz de kendinize en uygun planı uygulayarak hayatınıza bir şekilde bu sporu dahil edebilirsiniz. Belki birilerine hem fikir hem de motivasyon kaynağı olmuşuzdur. Bu süreci merak edip hem de bana destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de lütfen beğenmemeyi unutmayın. Buna göre videoların devamı gelecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.